Canım sen nasıl istersen.
Yalnız çok pahalı şeyler alamayız. Uygun olanlara bakalım.
İlişkileri bana göre bayağı ilerlemiş lan. El ele tutuşuyorlar baksana.
Bütçeniz neye uygunsa ben ona razıyım.
Aferin lan sana.
Önce salon grubuna evlendikten sonra.
Ne konuşuyorlar acaba? Baksana elini tutuyor.
Teşekkür ederim.
Bunları taksitle almak zorundayız. Öderken biraz sıkıntı çekeceğiz.
Canım sen hiç kafana bunlarla meşgul etme.
Bu ne lan?
Olacak şey.
Pasta patron.
Pasta da oğlum bu ne? Ne demek istiyorsun? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Canı sıkkın diye neşelen istedim patron.
Çok komik. Hu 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 hu.
Patron. Hayırdır pek bir dalgınsın.
Evi nerede tutalım? Neresi olsun istersin?
Evi annemlere yakın tutalım ne dersin?
Aa, çok iyi olur. Hem ileride olunca bize yardım.
Canım benim. Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın. Önce nikah kırmızı alalım. Sonra bastırırız.
Yengen lan yengen.
Sonra da almaya başlarız, tamam mı?
Ne olabilir ki oğlum? Yengen işte. Aklım fikrim Bahar'da lan. Bıktım oğlum.
Güzel bir şeyler hazırlarız.
1000 tane yol denedim ayarlamak için. Olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Lan bir kapısında yatmadım ha. Tık yok birader. Tık.
Belki de öyle yapmalısın patron.
Ne?
Bak şimdi ben bir film izlemiştim.
Hı. Film? Hı. Al bakayım.
Adam aynen senin gibi hatunun tekine feci takıntı yapıyor.
Vah adam ha vah.
Adam hatunun kapısının önünde kamp kuruyor.
Hı, gidiyor. Hı, eyvallah ha. Güzel.
Sabah kız kalkıyor, pencereyi bir açıyor.
Şak.
Adam orada.
Eyvallah ha.
İkinci gün oluyor.
Hı.
Kız pencereyi tekrar açıyor.
Hı.
Adam yine orada.
Ha eyvallah. Güzel 48 saat. Ha, tipik. Ha.
Tam 100 gün patron.
100.
100 gün adam kapının önünden ayrılmıyor.
100 gün. Ne diyorsun lan? Film oğlum o 100 gün. Ama iyiymiş biliyor musun? 100 gün mü diyorsun lan? Sonra ne oluyor peki kız?
Sonunda kız diyor ki, vay be diyor. Ulan bu adam harbiden seviyormuş beni diyor ve nikaha razı geliyor.
Basıyor değil mi ki? Basar tabii oğlum. 100 gün lan acayip kıyak filmmiş oğlum. Ben nasıl izlemedim lan? Kaç yapımı bu? Allah Allah. Getir şurada izleyelim lan filmi. Acayip taktikler alırım ben o heriften yemin ediyorum. Güzel adammış biliyor musun? İrade ister 100 gün biliyor musun? Güzel adammış. Getir filmi izleyelim. Hangi film bu?
Patron şimdi böyle bir film yok ama ben yazdım bu filmi. Ama yemin ediyorum bu film çekilse 10 numara 5 yıldız film olur.
Aynen aynen. Bıdık. Oo 100 gün. Çok ama acayip iradeli bir adam olacaksın. Gideceksin halledeceksin. Olur olur. Bak en güzel film çekilmemiş olandır. Biz de bunu çekeceğiz tamam mı? Bizzat şu anda çekmeye başlıyorum koçum.
Ay aklım çıktı ya. Sen ne yapıyorsun kapının önünde? Lan sen beni mi rontluyorsun ha? Beni mi rontluyorsun?
Ne vuruyorsun kızım? Ne alakası var ya? Bir kere ben bakıcı değil, alıcıyım Bahar. <laughs> Ne rontundan bahsediyorsun? Ha? Ne rontundan? Ben seni burada kütüğüme geçirmeye gelmişim. Senin yaptığın hareketlere bak. Yakışıyor mu?
Ne diyorsun sen be? Ne kötü?
Medeniyet kütüğü, nikah masası, nüfus kütüğü. Bunların hepsi Bahar. Bana bak, Bahar. Gerekirse 100 gün sürsün. Sen bana evet deyinceye kadar buradayım, dibindeyim.
Lan sen 2 dakika yerinde duramıyorsun ya. Gözün kaşın ayrı oynuyor. 100 gün burada bekleyecekmiş. Sivri zeka.
Vay, kızım öyle bir beklerim ki aklın şaşar, aklın. Bahar, aşkınla çivilendim yemin ediyorum. Bak yaz kış demeyeceğim, kar boran demeyeceğim. Volkan deprem demeyeceğim ki bunlar benim için afet değil. Benim afetim sensin Bahar. 100 gün mü? Dibindeyim.
Abartma lan kendini bu kadar. Nerede sende o delikanlılık? Şu yağmurda var ya 2 güne kalmaz erirsin sen.
Öyle mi? Çok üzüldüm bunu söylediğine. Göreceksin kızım, göreceksin. Meteoroloji de, demagoji de benim aşkıma vız gelir tırız gider. Tamam mı? Ben sana kendimi ispatlayacağım. Gerçek sevgiyi burada buldum. Kanıtlayacağım sana. Ha? Bir çay içseydik ya. Öf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.